Erzurum'da yirmi iki yaşındaki gencin dışarıda yürürken küpesi sebebiyle bıçaklı saldırıya uğraması sosyal medyada gündem oldu. Twitter hesabını aktif olarak kullanan Nejat İşler ise bu duruma tepkisiz kalamadı ve yaralanan genç için sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Erzurum'un Yakutiye ilçesinde arkadaşıyla yürüyen yirmi iki yaşındaki Mehmet G. Noktanın yanına gelen iki kişi, kulağındaki küpesiyle alay etmeye başladı. Bu nedenle taraflar arasında tartışma çıktı. Tartışma esnasında alay eden iki kişiden biri Mehmet G. İ'yi bıçaklayarak yaraladı. Diğer kişi ise sopayla vurdu. Güvenlik kamerasına yansıyan olay, hemen polise intikal etti ve iki şüpheli gözaltına alındı. Meğer ecdadımız uzun saçlı ve küpeliymiş. Ünlü oyuncu Nejat İşler, basına yansıyan olay sonrası sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla yaşananlara tepki gösterdi. Twitter hesabından bir paylaşımda bulunan İşler, doksanlarda saçımız uzun olduğu için ve küpe taktığımız için hepimiz dayak yedik. Sağ olsunlar, yerli ve milli T V kanalları ecdadımızla ilgili diziler yaptılar. Meğer ecdadımız uzun saçlı ve küpeliymiş. Geçmiş olsun kardeşim ifadelerini kullandı.